Kapat kapat.
Tamam canım benim. Sağ ol. Görüşürüz. Allah'a emanet. Kendine iyi bak. Dilek'e de selam söyle. Hı. Hadi görüşürüz. Bir şey değil canım benim. Hı.
Torun mu ağlıyor?
Hı. Görüşürüz. Kapat sen. Ben kapatamayım ki.
Ver Kadir'e kapatsın.
Bas o kırmızıya, kapanır.
Tamam kapattım. Çocuğun eli sıkıştı şey.
Kapıya.
Kapının arasına o yüzden.
Bir şey olmaz ya. Geçer. Bırak.
Büyüdüm unutur.
Daha görüntülü sen ararken daha müziği duyunca daha ayağa kalkıyor. Bir fırladı oradan var ya, görüyorum kamera bana doğru gidiyor.
Gördüm gördüm. <laughs> Ne?
Eğlenceli olacaksın arkadaşım bu hayat. Eğlenceli olacak. Yeri gelecek eğleneceksin, yeri gelecek üzünleneceksin.
Aynen.
Hava abla.
Ha canım.
Bir daha yazı tura atmamıza gerek yok değil mi?
Ne o? Her şey nasip kısmet işi biliyor musun? Ne oldu o perşembe günü?
Aynen öyle.
Bir şey oldu değil mi?
Evet. Hasta, hasta oldu Nurşen, o yüzden gelemediniz.
Ha bu hastalandı değil mi? Evet. Ya.
Sen kapıya biri vurdu.
Hı.
Ha?
Sen kapıya biri vurdu.
Bizim kapı değil. Binada on iki daire var. Altlardan birinin kapısıdır. Gardırop lazım mı herhangi birisine?
Ne yapayım ben gardırobı? Ben bu tamam da bizim evde yer yok ama zaten.
Ne bileyim sordum canım.
Bir kat odalar.
Alttaki komşu gardırop alır mısınız dedi, bandırmaya götürmeye dedi de. Kim götürecek onu oradan?
De.
Aynen.
Balıkesir Bandırma.